Anadolu topraklarında bir seher vakti sessizliği ve huzuru vardı. Yüz binlerce ana kuzusu kendilerine iftiharla bakan annelerinin karşısındaydı. Ve yüz binlerce anne bir zamanlar şefkatle okşadıkları alınların ortasına önce bir buse, sonra da yüreklerini koyarak, evet alınlarına yüreklerini koyarak, çünkü o alınların çatına bir kurşun yaklaşırsa önce anne yüreğine saplanacaktı. Bu düşüncelerle evlatlarını cepheye uğurluyordu anneler. Bu ana kuzularından biri de Yozgatlı Hasan'dır. Annesi Hasan'ın saçlarını kınalayıp öyle uğurlar cepheye.
Hadi yavrum, köyüne nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki, böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek, köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi oğlum, hadi git. Ya gazi ol, ya şehit.
Hasan'ın kınalı saçlarını gören komutanı yanına çağırır ve bir erkek saçını kınalar mı diye sorar. Hasan mahcup olur. Çünkü kınanın sebebini bilemez. Hemen tıbbiyeden bir arkadaşına annesine göndermek üzere mektup yazdırır. Mektubunda Hasan şöyle der.
Anacığım, kardeşlerimi askere gönderirken başına kına koyma. Zabit efendi bana sordu, cevap veremedim. Kardeşlerim de cevap veremeyip mahcup olmasınlar.
Mektubu alan annesi cevabi bir mektup yollar oğluna. Ana yüreğinin sıcaklığını yansıtan mektupta annesi şöyle der.
Ey oğlum, gözümün nuru Hasan'ım. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anansam, beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Zabit Efendi'ye söyle, biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Sen dört kardeşin arasında kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa ben de senin saçını öyle kınaladım. Allah seni peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Anan Hatice.
Hasan şehadet makamıyla şereflenir. Arkadaşları Hasan'ın cebinde mektubu bulurlar. Komutanına saçlarının niçin kınalandığını söylememiştir ama mektubun üzerine yine arkadaşına şu notu düşürmüştür.
Anam yakmış kınayı aday diye. Ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye. Kumandanım, ben İsmail doğmuşum.